Neredeyim sen Mithat? He? Neredeyim? Ne oluyor ya? Anne. Of. Sabah sabah kükremeye başladılar yine. Bize kızmasınlar. Biz yaramaz yapmadık. Of. Hani biz kimse uyanmadan gidecektik? Anne sen burada mı uyudun? Uyuyakalmışım oğlum. Füstüş anne. O dayı bozuntusu şimdi yak ama dün yapamadığını yapar bak. Anne hani gerçekten ne oldu dün? Adam beni öldürmeye kalktı. Bayağı kafama silah dayadı. Silah mı? Anne. Kerem. Ya oğlum uzatma tamam. Ya ne silah? Biz, biz nereye düştük? Şişt. Tamam biraz sessiz olun da ne yapacağımızı düşünelim. Sen ne edin Mithat? Ne edin sen Mithat? Adam kaçırmak da nereden çıktı? Sen it misin kopuk mu? siz odadan çıkmayın sakın tamam mı? Ben bir bakıp geleceğim. Anne. Anne saçmalama nereye gidiyorsun? Tamam. Deli pullular ne yapacaklar belli olmaz. Gel otur. Dur kızım tamam bir bakacağım. Evden silahı beline sokup çıkayım. İçinden ne geçeyim tat? Her kadar sabiyi vurup elini kana mı Sen ne kadar bebe dediğin oğlunu bıçakladı baba. Sen onun anasına vurmuşsun. Onlar yarbı bu toprağı. Hiçbir şey yokmuş gibi gelip düzenimizi bozan onlar. Şirazemizi bozan onlar çekip gitsinler de huzur bulalım. Yeter Mithat! O senin ablan! Kuzunuz da olsa o gerçek değişmez. Herkes gerini, haddini bilecek. Bir ben bilemedim o yeri zaten baba. Bir ben bilemedim. Ailemizi, namusumuzu, şerefimizi düşündüğüm için bütün bunlar. O bizim, benim hiçbir şeyimiz değil. 20 yıl evvel öldü dediğin kızının oğlu da bizim için ölüdür. Çal! Öfkene kapılıp büyüğünü küçüğünü şaşırayım. Burnunu diktiğin kim? Geri çeki de bir bak bakalım. Bir daha melek için öldü dediğini duymayacağım. Ablanın üstündeki hakkından korkmuyorsan Allah'tan kork. Allah. Bu mesele Mithat da benim meselem. Kimse karışmayacak. Bir daha benle gel. Mahmut, baba oğul birbirine gireceğim. Hem de ne için? Baba. Otur. Mithat. Benim onu bağışladığımı mı düşüneyim? Bak. Bırak bu çatının altında. Onu bu topraklarda görmek bile istemeyeyim. Ne buraya ne de başka bir yere yerleşmeyi düşünmesin baba. Antep dar gelir bize. Ben hangi sokağa dönünce onunla karşılaşacağım diye dolanamam ortalıkta. Hem esnaf içindeyiz. Herkes her şeyi biliyor. Bunlar olan biteni unuttular. Karınları geniş bunların diye bir Antep karası çalınır sandığımızı. Ne yaparsak yapalım temizleyemeyiz. Ha. Sen bütün bunları düşüneyim ben düşünemeyim ha? Estağfurullah baba. Ama bak. Kulaklarını açtın O buraya geldiği gibi. Buradan defolup gidecek. Ama sen benim deliklerimin dışına çıkıp. Beni ezip. Aklına geleni yapmayacaksın. O kısa fitilini ateşleyip. Beni ele güne şan etmeyeceksin. Tamam. Tamam baba. Sen kendi işinle meşgul ol, yarısına karışma. Hadi selametle. Sağ ol baba. Karışma Mithat. Konuşma Mithat. Ama işinize gelince ailenin herkesi. Mithat! Mithat, iyi misin? Evet. Gerçi bizde iyi olacak hal mi kaldı? Benim bebeğimin sevinci kursağımızda kaldı. Senin de karnını deştiler. Ama sana bir şey diyeyim mi? Sen en doğrusunu yaptın, ne derlerse desinler. Ya bunlar senelerce arkasından atıp tutmadılar mı? Yüzüne gelince ne oldu? Hepsini yuttular. Yanan mı? Yenge ben biraz dinleneyim. Ağrım var biraz. Oh, kuzum, kuzum. Kurban olurum. Ben sana kendi ellerimle şöyle güzel bir tarhana kaynatayım mı? Şifa niyetine. Annem iç yarasına iyi gelir derdi. Tamam yenge, sağ ol. Gerçi bizim her yanımız tarhana olsa ne? Meleğin getirdiği dert bir değil ki. Ben dün oğlana dersini verirken babası gonağa bastı. Kim? Kimin babası? Ya Kerem'in babası. Meleğin kaçıp gittiği adam yok mu? Geldi burada bas bas nasıl bağırıyor? Oğlumu verin bana. Yok oğluma dokunanın elini kırarım diye. Babam da ama dersini verdi. Aldı meleği arkasına böyle dal gibi geçti önüne. Eserde babalık var tabii. Elin adamdan laf ettirecek değil da ama ya dışarı bir attı. Ay tipini de bir görsen. Cibilliyetsiz, nalet. Ya Melek bunun neyle kandı kaçtı anlamadım ki ben. Ee, gül gibi hayır bırakılıp gidilir mi Allah sen? Yengem hadi sen gittinden biraz uzan ayakta kaldım. Bak bir şeye ihtiyacın olursa bağır tamam mı? Yüzüne hemen koşup gelecek yengecim. sus. Gereğini ben bilirim de sonra kalk. Kızını koru.